Beşer, Beşer. Beşer. Beşer.
Efendim Aslan abi.
Ne oldu lan yüzüne?
Ee, soba kuruyorum abi.
Oğlum senin evin kombili değil miydi lan?
Doğru kombili de ama onun yeri başka, bunun yeri başka Aslan abi.
Nasıl onun yeri başka, bunun yeri başka?
Patates pişiriyorum abi sana. Ee, kışın sana çok güzel böyle e, patates pişireceğim küllerin arasında.
Nişasta var oğlum ya. Moralim bozuk kardeşim. Dükkan elden gidiyor. Beni bir tane akıllı bulmaz mı bu alemde? Ne olur ya?
Abi ne oldu?
Ne ne oldu? Bugün de bin beş yüz lira kazanmış köfteorlar dükkandan.
Abo! Abi yengem öyle çalışıyor olmasın?
Ne diyorsun oğlum sen?
Ne bileyim abi böyle hasılat birden fazla olunca şey oldu yani.
Bu gidişle dükkan elden gidecekmiş gibime geliyor Beşer. Bunlar bize bırakmazlar yani, ben sana söyleyeyim.
Ne diyorsun abi? Ev erkeği mi olacağız finalde?
Yak canım, abim bu işlere düşer mi oğlum? Kim bizi teşkilata getirebilir? Amacımız bir tek şu, dükkanı sabote edeceğiz. Fakat yani aklıma bir şey geliyor, çok da cesaret edemiyorum açıkçası.
He, yani plan var kafanda.
Var, bir planım var. Ama mevzuyu çözemiyorum yani. Şimdi diyorum acaba zarar mı veririm, ben kendime mi zarar veririm? İki tane şey var kafamda, bakalım düşünüyorum.
Tartışalım bunları abi beraber.
Önce patates yiyelim. Madem öyle kafama taktın şimdi şekerim düştü benim, hadi bir patates yap.
Abi daha subayı kurmadım ki, subayı.
Oğlum dirseğe koyacaksın, deliye de koydun mu iş bitti. Ben konuşmadan lafa girme, tamam mı?
Tamam abi.
Eğer kadın korkarsa anlatırsın durumu böyle böyle oldu diye.
Tamam.
Emel abla, Emel abla. Buraydı değil mi?
Bura bura abi. otuz yedi.
Kim o?
Gıcık gittiğin adamım ben, aslan aslan. Hayırlı geceler, hayırlı geceler.
Allah! Ah! Ah! Şimdi de köle ticaretine mi başladın Aslan?
Yok ablacığım, arkadaş güzel bir kazaya maruz kaldı da ondan. Yani önümüz kış malum biliyorsunuz. O mevzudan dolayı bir kararma geçirdi ama şu anda durumu iyi maşallah.
Ee, ne istiyorsunuz benden?
Abla benim senden isteğim şudur. Bitir beni, öldür beni, üstüme çık, yala beni. Pardon ablacığım, yala derken o anlamda değil yani. İstiyorsan her tarafımı parçala benim, hiç fark etmiyor. Sana ben gönül koymaya geldim.
Ne diyorsun sen be?
Yani diyeceğim şudur abla, ben rezil herifin tekiyim yani. Kifayetsiz, muhteris, karşında gördüğün karaktersiz bir adam. Gözünü seveyim, kapattır şu dükkanımı artık ya.
N- nasıl, nasıl kapattırayım yani? Nasıl yapayım yani?
Ablacığım tut şu defterleri, her şey defterde. Göreceksin, ne dediğimi anlayacaksın zaten. Hayvanların ne aşısı ne karnesi var. Tabii ki yani. Bu hayvanların ne bir irsaliyesi var. Nereden geliyor bu kuşlar? Kanada'dan diye kakalıyoruz. Halbuki Darıca Hayvanat Bahçesi'nden arak yapıyorum yani. Beşer'le beraber gidiyoruz hırsızlığa. Daha ne anlatayım ya? Daha ne anlatayım yani? Hayvanın bilmem nesi var. Hiçbir şey yok. Aslında baktığın zaman hukuksal olarak bu dükkana iki dakikada damga vurmaları lazım. Mühürü koysunlar gitsin yani. E çünkü hayvanlar hastalanıyor. Ben bakamıyorum, ne anlayayım dilinden. Bak.
Ee, abla buna ilaveten ben sigortam yok.
Ya bak, sigortasız insan kapkara oldu çocuk ya. Dertten. Samimi söylüyorum. Oraya sonra geleceğim. Ha bunu ilgilendiren, yani açıkçası beni ilgilendiren bir mevzuysa sigortadan dolayı da gidip mühürü vurabilirsin yani. Samimi söylüyorum bak.
Ee, siz şimdi içeri geçin, bir çay koyalım, bir konuşalım bakalım. Hadi gelin, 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 gelin.
Ablacığım ne koyacaksan koy da götür şu kırmızı mühürü koy önce. Bizim kafamız berrak olsun, rahat etsin değil mi? Biz bu kardeşimle et tırnak gibiyiz, samimi söylüyorum, ayrılamıyoruz yani. Sigortanı da ben ayrıyetten yaptıracağım. Ama bak toplum içerisinde, bak Emel ablam yabancı değil diye söylüyorum. Yani toplum içerisinde bunu yapman hoş değil Beşer. Bundan not düşeyim.
Ben dedim belki işi daha kolaylaştırırız o anlamda ben şey yaptım. Olmuyor, doğru.
Olmuyor, olmuyor. Buradan girme.
Doğru.
Buyurun ablacığım, buyurun. Açık olursa iyi olur. Ben bir elma alayım.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok.
Aslan. Aslan.
Hmm.
Uyuyor musun hayatım?
Evet hayatım, hem de huzur içinde. Ne oldu?
Hadi ya. Ben de sana bir sürpriz yapacaktım.
Sürpriz mi? Ne sürprizi? Yok canım, ne uyuması ya? Gecenin iki buçuğu bile olmamışken ben uyur muyum? Nedir sürprizim bir tanem?
Sana bir itirafta bulunacağım.
Bakire değil misin yoksa?
Ay salak salak konuşma Aslan. Yani ciddi bir şeyler anlatacağım sana.
Tamam anlat.
Hani biz dün bin lira, bugün de bin beş yüz lira ciro yapmıştık ya.
Evet.
Yalandı o.
Hakikaten mi diyorsun?
Vallahi o paralar annemin de, biz hiç iş yapmadık.
Ya. Gördün değil mi? Esnaflığın ne kadar zor olduğunu. Anladın değil mi şimdi beni? O kadar kolay mı lan bir insana tavşan satmak, papağan satmak? Ne konuşuyorsun sen? Burası Türkiye yavrum. Kimse hayvan sevmiyor ki, ne yapacaksın yani?
Ben sana inandım.
E İnanacaksın tabii. Ben bin kere anlatıyorum. Benim kazandığım para helaldir.
Bana kızmadın değil mi?
Yok kızmadım. Başlangıçta kızdım ama Yalnız bu enayi Asalet bütün parasını bana kaptırdı.
<laughs> E parasını vereceksin herhalde değil mi?
<laughs>
He? Aslan?
Geri vermek yani düşünüyorum ama ben parayı harcadım anam. <laughs>
E, Aslan salak salak konuşma. Yani pişman ettirme söylediğimi.
Ya pişman dedim de ben ben keriz gibi ne yaptım biliyor musun hayatım?
Ne yaptın?
Allah'ım ben ne yaptım ya?
Ne oldu Aslan?
Kanter Emel.
Kantaremel mi?
Ha. Emel abla, Emel abla. Emel abla.
Öf! Gene mi sen?
Ablam, güzel ablam benim. Senden bir şey daha rica edeceğim. Gözünü seveyim ya.
Dur, önce bir dükkanı kapattıralım, ondan sonra edersin ricanı.
Zaten o konuyla ilgili konuşacaktım ablacığım. Gözünü seveyim, ben vazgeçtim bu işten.
Yok ya, o kadar kolay mı vazgeçmek?
Emel ablacığım, konu paraysa para, neyse ne, gözünü seveyim ver şu defteri. Bak kalbim atmıyor bak. Dikkat et, demin ötüyordu şimdi ötmüyor.
Abla, ne diyorsun, ağlıyor mu salak?
Ne ablası ya?
Asalet Hanım.
Senin ne işin var bu evde?
Ben buradayım Aslan. Defterlerini okuyorum. Çok heyecanlı. İnşallah parama sahip çıkmışsındır. Çünkü sana lazım olacak.
Hayır yok, bu gece hayır, halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol.